Reha Akademi'de dil önemli bir yer tutar. Çocuklarımızın dil gelişimi için elimizden geleni yapar, uzman eğitmenlerle sınıf gruplarımızda yerlerini alabilirsiniz. Sınıf gruplarımız iki yaş ebeveyn katılımlı, üç altı yaş bilingual çift dilli eğitim, altı on yedi yaş arası Young Learners ve Teenage grupları olarak ikiye ayırırız. Bu gruplarımızın hepsi Avrupa Dil Portfolyosu'na göre hazırlanmıştır. Dört temel beceriyi baz alırız. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma. European Common Framework'e göre hazırlanan tüm kitaplarımız ve kaynaklarımız C L I L metottadır. Bu metotla diğer derslerle integrated edilir ve siz öğrencilerimize bu eğitimler en iyi şekilde verilir. Reha Akademi'de ikinci bir dilin önemi bütün velilerimize vurgulanır ve bunun için minik workshoplar düzenlenir. iki yaştan itibaren altı yaşa kadar bu workshop eğitimlerimiz hakkında bilgi alabilir, kayıtlarınızı hemen oluşturabilirsiniz. Bu dil farkını eğitim kurumumuzda görmek isterseniz Reha Akademi'ye bekliyoruz. Dil eğitimi Reha'da.